Yani siz yeni komşumuz musunuz? Burası sizin ev mi? Evet. <laughs> Yalnız hava karardı. Ne çabuk da karardı. Yağmur falan da başlıyor. İçeri falan mı girsek? Ben eve giderim. Benim için problem değil. Bize gelsene. Konuşuruz filan. Sonuçta yan yana evler. Bir dakika anneme haber vereyim. Lise 2'sin. Hala annene mi haber veriyorsun? Teşekkürler anne. Gel bakalım pisi. Galiba sana yeni bir ev bulduk. Sana bahsettiğim kedi de buydu. <gasps> Çok tatlı. Oh. Hadi o zaman eve girelim. Gel. Teyze merhaba, biz geldik. Siz derken? Oh. Oh, bu arkadaşın da kim? O mu? Daniel. Bizim yan komşumuz. Vay, yaşıtın mı? <laughs> Evet. <laughs> Ne kadar güzel. Merhaba. Merhaba hayatım. Bunlar peki kim? Biri Daniel'in köpeği. Diğerini de biz alabilir miyiz teyze lütfen? Pekala pekala. Şu torbaları şuraya bırak da size güzel bir sıcak çikolatayla yemek yapayım. Harika. Sana uyar mı? Pek aç değilim ama. Hadi teyzenin kurabiyeleri ve sıcak çikolataya hiçbir şey diyemezsin. Ben aldım hayatım onları. Şu telefon ne hoş bir telefonmuş. Koyalım. Çok yakıştı. Eğer sana uyarsa yarın beraber pet shop'a gidelim mi? Kedi için yiyecek falan bir şeyler alırız. Olur tabii, neden olmasın? Allah'tan anlaştılar. <laughs> Aynen. İstiyorsan buraya otur. Pekala. Ne kadar da büyük bir eviniz varmış. Değil mi? Sen bundan önceki evi görsen. Bayağı küçüktü. Yani tek oda filandı. O da bayağı küçükmüş. Her şey hazır da şu ne acaba? Her neyse, çocuklar sever muhtemelen. Koyayım kabın içine. Yerler belki. Sıcak çikolatanın yanında.
Ay nedir bu böyle? Her yerde dağılıverdi. Uuu, kurabiyelere bak. Alın bakalım çocuklar. Harika. Bir de sizlere ekstra şöyle bir şekerleme getirdim. Oh, bu benim aldığım Crunchy Balls olmalı. Bilmiyorum ama renkleri çok güzelmiş. Afiyet olsun. Ellerine sağlık teyze. Ellerinize sağlık. Tadı harikaymış. Bayıldım. Ya aynı şekilde. Haydi bunlara dalalım. Çok lezzetlilerdi. Katılıyorum. Lena, bizim yeni doğal yaşam parkına, yani yaşam parkına ağaçlar ekildiğini biliyor muydun? Yeni ağaçlar ekilip çakıl taşları gelecekmiş. Oo, öyle mi? Harika. Bence de çok güzel olacak gibime geldi. Aynen. Güzel gibi görünüyor yani anlattığın şeyle. Kesinlikle. Saat kaç acaba? Olamaz. Annem beni öldürecek. Saat 8'den önce evde ol demiş 9. Haydi ben kaçtım. Bir dakika. Harika. Harika. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Bir günde benim evime bekleriz. Görüşürüz.